Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model anlatımı yapacağım. Modelimin ilmek sayıları iki ve ikinin katları olacak arkadaşlar. üç numara şiş kullanacağım. İpim Nako Elite Baby iplerimizden yüz gram iki yüz elli metre uzunluğundaki iplerimizden arkadaşlar. Şöyle güzel bir pembemiz var. Orta kalınlıkta şöyle ipimi göstereyim. Orta kalınlıkta bir ipim var. üç numarada şiş kullanacağım. Siz de ipinizi, şişinizi ayarladıysanız örgümüze hemen geçelim. Evet, model anlatabilmem için kısa bir ilmek atacağım arkadaşlar. Şöyle hemen atalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Bir saniye şöyle yapalım. Evet, yirmi tane ilmeğimi attım arkadaşlar ben. Şöyle sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi. Evet, yirmi tane ilmeğimle başlıyorum. Lastik yapacağız arkadaşlar. Lastiğin üzerine kuracağız modelimizi. Bir ters bir düz olarak lastiğimize başlayalım. Bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak sıramızı tamamlayalım. Lastik üzerine kuracağız modelimizi. Çok kolay, çok da basit bir model. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabileceği güzel bir örgü modelimiz. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örelim. Evet, birkaç sıra lastiğimizi bu şekil yapalım arkadaşlar. Tersimizi ters, düzümüzü düz örerek birkaç sıra yapalım.
Tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim örgümün. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi yine gördüğüm gibi örgümüzün ters yüzünde tersimizi ters, düzümüzü düz olarak örelim. Evet, örgümüzün ön yüzündeyim. Modelimizi kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Sırası gelen ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğime geldiğimde şöyle ilmeğimizin alttaki boşluklarını sayarak bir, iki, üçüncü boşluğundan girerek bir ilmek çıkartacağım. Evet, çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Sol şişime tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Yine düz ilmeğimize geldiğimizde ilmeğimizin altındaki boşluklardan bir, iki, üçüncü boşluğuna girerek bir ilmek çıkartıyorum. Şişime, sol şişime alıyorum. iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. Tekrar yine üçüncü ara boşluğuna girerek bir ilmek çıkartıyorum. Şişime alıyorum, sol şişime. Düz ilmeğim ve aradan aldığım ilmeğimin ikisini birlikte düz olarak örüyorum.
İlmeğimi ters olarak ördüm. Ters olan ilmeğimi. Düz olan ilmeğime geldiğimde yine aynı bir, iki, üçüncü boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi şişime alıyorum. Düz olan ilmeğimle birlikte düz olarak örüyorum. Tek ilmeği düşürmüş oluyorum tekrardan. Yine aynı şekilde bir, iki, üçüncü ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi sol şişime alıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğime yine geldiğimde bir, iki, üçüncü ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. Şişime takıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki, üçüncü ilmeğimi ara boşluğundan ilmeğimi aldım. Sol şişime taktım. iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Tekrar ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Düz ilmeğime geldiğimde bir, iki, üçüncü ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Şişime alıyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Buradaki düz ilmeğime geldiğimde bir, iki, üçüncü ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimi alıyorum. iki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Ters yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada ilmeklerimi yine gördüğüm gibi tersimizi ters, düzümüzü düz örelim. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi ters ilmeğimizi ters, düz ilmeğimizi düz olarak örelim. Evet, kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Örgümün ters yüzündeyim. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi yine örüyorum. Tersimizi ters, düzümüzü düz örerek sıramızı tamamlayalım.
Örgümüzün ön yüzündeyim. İkinci modelimizin kurulumuna geçelim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim kendi tarafımda, ters olarak ördüm ilmeğimizi. Burada yine aynı şekilde yapacağız arkadaşlar. Düz ilmeklerimizde bu defa yerleri belli zaten. bir, iki, üç. Üçüncü ara boşluğundan girerek bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişime takıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. Burada yine aynı şekilde ilmeğimizin yeri belli arkadaşlar. Oradan ilmeğimi çıkartıyorum. Düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki, üçüncü ara boşluğundan, alttaki boşluktan bir ilmek çıkartıyorum. İki ilmeğimi birlikte örüyorum. İlmeğimi ters olarak ördüm. bir, iki, üç ara boşluğundan bir ilmek çıkartıyorum. Sol şişimi alıyorum. İki ilmeğimi birlikte düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters ördüm. bir, iki, üç. Üçüncü ara boşluğundan girerek bir ilmek aldım. İlmeğimi sol şişime taktım ve iki ilmeği birlikte örüyorum. Ters olan ilmeğimi ters olarak örüyorum. bir, iki, üçüncü ara boşluğundan bir ilmek aldım. İkisini beraber düz olarak ördüm. Yine aynı şekilde bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Modelimiz oldukça kolay, oldukça basit, güzel bir model arkadaşlar. Evet, modelimiz çok güzel, çok da kolay bir model. Örgümü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi düzümüzü düz, tersimizi ters olarak örelim.
Kenar ilmeğimi de düz ördüm, ters ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Ön yüzde örgümüzün. Evet, örgümüzün son sırasında yapalım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Evet, örgümüzün son sırasında ördüm. Modelim oldukça kolay, güzel, gösterişli bir model arkadaşlar. Şöyle yapılışı da oldukça basit. Ters yüzünde göstereyim. Ters yüzde kabartmalı. Şöyle göstereyim. Ön yüzümüzde bu şekil. Küçük küçük yuvacıklar oluşuyor arkadaşlar modelimizde. Evet. Farklı renkte örmüş olduğum örgümü göstereyim size. Evet, bu rengimle de çok tatlı oldu. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Şöyle. Modelimiz çok kolay, çok da güzel. Arka tarafı da kabartmalı. Evet, örgümüzün ön yüzü. Bunu da beraber ördüğümüz örgümüz. Modelimiz çok kolay, çok da basit bir model. Bu örgümüzde ne yapabiliriz? Bebek yeleklerinde yakadan başlama, yeleklerinde, hırkalarında, atkılarında, berelerinde, battaniye yapımında, yetişkin yeleklerinde, etol şallarda, diz örtülerinde, her türlü örgüye yakışacak güzellikte, kolay yapılışı oldukça basit, çabuk ilerleyen güzel bir model anlatımı yaptım arkadaşlar sizlere. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Kanalıma abone olup beni destekleyip yanımda olursanız çok sevinirim. Farklı örgü modellerimizde, farklı farklı modellerde buluşmak üzere diyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.